İsmim İskender Avcı, inşaat mühendisiyim. Konya Selçuk mezunu kardeşinizim. Ee, aynı zamanda Türkiye'nin ilk, dünyanın da üçüncü tip deprem izolatörü Deprem Fatih Projesi'nin de e, yönetim kurulu başkan vekiliyim. Şu an kendi firmamızda Küçükçekmece özelinde Yarısı Bizden kampanyasıyla kentsel dönüşüm işleri yapmaktayız. Deprem altı nokta ikilik depreme gelecek olursak deprem ülkemizin ve İstanbul'un bir gerçeği, dünyanın da bir gerçeği. Deprem aslında dünyanın nabzı olarak nitelendirmemiz gerekiyor. Ee, eğer ki deprem olmazsa zaten büyük bir problem var demektir. Bizim bunlarla yaşamamız gerekiyor. Yaşama ihtiyacımız gerekiyor. Şu anda yaptığımız çalışma alanlarına baktığımız zaman, depremle alakalı çalışma alanlarına baktığımız zaman sismologların işidir. Biz inşaat mühendisleri, biz inşaat mühendisleri sadece yapının depreme daha dayanıklı olmasını tasarlamakla mükellefiz. Sismologlarımızın da tabii çalışma alanları dar olduğundan dolayı tahmin yürütüyorlar. Son yirmi üç Nisan depreminden sonra da baktığımız zaman televizyonlarda cidden hocalarımız hepsine çok saygı duyuyoruz. Depremin büyüklüğü hakkında, depremin bundan sonraki durumu hakkında görüşler bildiriyorlar. Fakat vatandaşımız depremin bundan sonraki halini merak ederken aslında bizim üzerimize düşen görev depreme karşı yapılarımızın sonu ne olduğuydu. E şimdi geçenlerde Bakan Beyimiz de bir açıklama yaptı. İstanbul'umuzda iki milyon iki yüz elli bin kişiye kadar iki bin, iki bin yılından önce yapılmış yapılarda yaşayan vatandaşlarımız var. Hızla dönüşümü sağlayarak depreme daha hazır hale getirmemiz gerekiyor İstanbul'umuzu. E, Küçükçekmece'miz de bu stokların içerisinde ciddi anlamda sorunlu bir e, ilçemiz. Yapmamız gereken bu saatten sonra depreme dayanıklı yapılarımızı, tasarımını daha da güçlendirmek. Tabii tasarımı yaparken e, birçok şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan en önemlisi mahallemizde, Küçükçekmece'mizde, ilçemizde ve ilimizde yapılan müteahhitlik hizmetlerinde teknik personel eksikliğidir. Teknik personellerin olmadığı bir yapıda ustalarımızın eline bırakıldığı için işin yapılması, ustalarımız da hali hazırda eski yönetmeliklere uygun inşaatlar yapıyorlar, alışık oldukları. Ama iki bin on sekiz deprem yönetmeliği, inanın Avrupa ve Amerika'da dahil olmak üzere dünyanın en güvenli deprem yönetmeliklerinden bir tanesidir. Bu deprem yönetmeliğine uygun inşaatları yaparsak Allah'ın izniyle inşallah daha dayanıklı yapılar elde etmiş oluruz. Ayrıca dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan bir tanesi de deprem imar yönetmelikleri ile olan sıkıntılar, kentsel dönüşümle olan sıkıntılar. İşte Fatih'te, daha değişik Bayrampaşa'da, Esenler'de kentsel dönüşümün karşı açılan davalar oldu. Bu davaların artık siyasi bir şeyden çıkıp beka sorunu olarak nitelendirmemiz gerekiyor. E, Devletimiz, Çevre Şehircilik Bakanlığımız Yarısı Bizden kampanyası diye bir kampanya başlattı. Bu kampanyayla evlerini yenileyen e, vatandaşlarımıza çok ciddi şekilde destekler oluyor. O yüzden hızla kentsel dönüşümü yerine getirerek E, İstanbul'umuzu depreme daha iyi hazırlamamız gerekiyor. Öncelikle şunu da söylemem gerekiyor. Şimdi depremin büyüklüğüyle alakalı da bilgi kirliliğimiz var. Vatandaşımızın da bir bilgide eksiklikleri var. Bunu da özellikle sizin aracılığınızla dile getirmek istiyorum. altı nokta iki deprem Küçükçekmece'de beş nokta iki olarak e, hissedildiğini biliyoruz. Altı deprem kuvvetleri, yani binamıza gelen kuvvetler e, logaritmik olarak arttığı için bunu hocalarımız da devamlı söylüyorlar televizyonlarda, dikkatli dinlememiz gerekiyor. altı ile yedi arasında otuz üç kat gibi e, ciddi bir kuvvet farkı vardır. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, altı nokta iki merkez bölgede olan bir deprem var. beş nokta iki olarak Küçükçekmece olarak hissettik. İşte altı buçuk olursa, altı nokta yedi olursa işte dayanır mıyız diye insanlarımızla gelen vatandaşlarımızdan da böyle sorular geliyor. E, o aradaki o küçük farklar aslında çok ciddi kuvvet farkları demektir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. altı büyüklüğünde bir depremde yüz kiloluk bir kuvvet uygulanıyorsa yapıya, yedi büyüklüğünde depremde üç bin kiloluk, yani hemen hemen otuz otuz iki kat daha büyük bir kuvvet uygulanıyor. Bu da tabii binanın tasarımında dikkat edilmesi gerektiği için binaya ciddi anlamda bir kuvvet yükü getiriyor. O yüzden bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Küçükçekmecemizin yapı stoğuna gelince daha önceden de bir tarama çalışmaları yapmıştım. Kendi özelimde şahsi olarak ciddi anlamda Küçükçekmecemizde yüzde yetmiş seksenin üzerinde eski yapılarımız var. Özellikle seksen yılından önceki yapılarımız var. Şu an e, kentsel dönüşüm adıyla e, firmamıza gelen vatandaşlarımızdan da gördüğümüz, yani doksan yılından önce, seksen yılından önce ciddi bir yapı stoğunda sıkıntı var. Yapı stoğumuz var. E, Bunları da dönüşüme hızla sokmamız gerekiyor. O yüzden Küçükçekmece Belediye'mize de burada çok ciddi görev düşüyor. Çevre Şehircilik Bakanlığımıza da çok ciddi görev düşüyor. Vatandaşlarımıza da çok ciddi görev düşüyor. Nasıl bir vatandaşlara görev düşüyor? Şöyle, işte metrekaremizin düşeceği, işte içinde kullanılan malzeme, yani biz binanın makyajını da ön plana alırken aslında statik anlamda binanın kuvvet kısmını da dikkate almamız ve bir deprem gerçeği olduğunu unutmamamız gerekiyor. Hepimize bu yüzden böyle bir görevlerimiz var. İnşallah bu deprem bir farkındalık yaratır ki vatandaşımızdan ciddi anlamda talep var şu anda. Bu farkındalığın sonunda da inşallah hızlıca bir büyük deprem olmadan Küçükçekmece'mizi ve İstanbul'umuzu dönüştürürüz diyorum. Yarısı Bizden kampanyası Çevre Şehircilik Bakanlığımızın İstanbul özelinde yaptığı bir kampanya. Bu kampanyada yedi yüz bin liralık hibe, yedi yüz bin lira iki yıl ödemesiz on yıllık kredi ve yüz bin lira taşınma parası olarak bir buçuk milyona yakın bir destek sağlıyor bakanlık. Ve bu bir buçuk milyonun üzerine diyor ki alın, ben size bir buçuk milyon destek veriyorum, üzerinize siz tamamlayın.
Ve binanızı dönüştürün. Artık yeni yönetmeliklere uygun, yeni e, malzemeler, materyaller kullanarak daha dayanıklı yapılar yapın diye e, İstanbul halkına sunduğu e, güzel bir fırsat. Küçükçekmece'mizde e, özellikle son yılbaşından sonra, daha öncesinde daha yavaştı. E, yılbaşından sonra ciddi bir artış var. Yarısı Bizden kampanyasına başvurular, Yarısı Bizden kampanyasıyla dönüşümlere başlayan, bizim de şu anda başladığımız, sözleşmelerini yaptığımız yerlerimiz var. Hızlı bir şekilde insanlar daha duyarlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah büyük bir deprem olmadan önce bu sorunu çözmek için çabalıyoruz.